Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın bana doğum günü hediyesi verdiğim hediyeyi açıyoruz. Çok ağır bir şey arkadaşlar böyle. İlk zaten ne var? Ben bakmıyorum. Aa, yırtıldı. Bakayım. Oha! Arkadaşlar! Şuna bakın. Buna bakın. Oha, çok güzel. Dev gibi.
No.
Arkadaşlar çok güzel. Böyle bir tane kitap hediye etmiş bana. Çok teşekkürler bu arada. O burada kalsın. Oha! Oha! Stickerlar. Bu kadar sticker var. Çok güzel. Hepsini çok beğendim. Bunu da hemen defterimizin. Burada anne salonda.
Şarjı taktın mı? Taksana bebeğim.
Pinterest'ten çıkartmış. Çok güzel. O hastane için de var.
Diğer kanadı nerede?
iPhone da var. Burada. Vereyim ben sana. Ver bakayım. Arkadaşlar daha demin McDonald's'tan geldiğimiz için. Bunu al kardeşim. Tamam. Arkadaşlar tüm hediyelerini çok beğendim. Özellikle hepsini beğendim arkadaşlar. Burada da Bilen yazıyor arkadaşlar, çok güzel. Hemen arkadaşlar bunlardan bir tanesini bunu yapıştıracağım. Şunu çok beğendim. O zaman hemen asacağım bunu. Hmm.
Elif, sen bunu bu arada açıyorsun.
Hmm. Bunu yapacağım.
Ben insan bunu açıyorsun.
yeni tablet çıkıyor.
Hı hı. Evet arkadaşlar, ben bunu yapacağım. Hemen çıkartıyorum.
Bunu böyle yapıyorsan yeni tablet çıkar. Yeni tablet çıkar.
Evet arkadaşlar. Bunu yapıştıracağımı bilmiyorum. Özellikle şuraya yapıştıracağım.
Seninki çok güzel değil mi?
Yapıştırdım.
Bak çok güzel. Seninki çok güzel değil mi? Bak pırıl pırıl değil arkasında böyle oluyor bu. Bu böyle böyle.
Hmm. Bu arada çok güzel arkadaşlar. Ben de ona doğum günü hediyesini alacağımı söyleyeyim.
Bana mı?
Ee, İkra'ya. Evet arkadaşlar, şu anda söylüyorum.
Ben ben bana.
İpucu. Onlardan bir tanesini alacağım. Evet arkadaşlar, bu arada çok beğendim bunu. Acayip güzel.
Benim benim olacağım çok güzel arkadaşlar. Bakın.
Evet. Hatta ver. Bakın. Ah. Evet arkadaşlar, çok beğendim bunu.
Anne.
Kokmuyor ama çok büyük boyutu yani, tam bir labubudan. Bakın arkadaşlar, Hacı Bubu'yu gösteriyorum. Çıktı. Bu kadar büyük yani. Hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir defter görüyorum. Bunu hep kullanacağım. Okula da hep getireceğim.
Çok yedin çünkü mamaları.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Koyuyorum paketine. Güzel bir şekilde koydum arkadaşlar. Kapatıyorum ağzını. O zaman asacağım bunu hemen. Çok tatlı. Oo, Sandro. Bir tanesini alayım. Şey yapıştıracağım. Aa. Hayır ya. Ben McDonald's'tan geldim. Geldiğimiz için arkadaşlar o sticker almıştım. Aa, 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 çok iyi. İkra. Bu benden sana. Bugün derdim gelmezden geldim arkadaşlar. Bugün bizim okula kermes oldu. Filistin kermesi.
Çok iyi ya. Arkadaşlar burada size bir şey söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Lavabolarımı da göstereyim. Mavi, yeşil. Bu lavabo değil arkadaşlar. Bu Hacı Pupu. Bu kırmızı, mor, mor, gri. Ama o secret değil arkadaşlar. Ben onu başka bir kutudan aldım. Ve Crybabies. Bir tane. Bye bye. Bunları hemen biraz sonra yapacağım. İlk önce size söylediğim şunu odama asalım, gelin. Ondan böyle. Duvarımda bir sürü şeylerim var. İkra, İkra. Nerede o? Yok, burada değil.
İkra okula
İkra. Bak bu benle sen. Gördün mü? Nereye assam ya? Yer kalmamış. Şurası güzel mi? Tamam, ben en iyisi bunu buraya asayım. Yok. Heh. Çok güzel durdu. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Aa, bu düşmüş. Anne şunu bantla. Bunları çok beğendim ben. Bunları anı olarak saklayacağım.
Efendim? Evdeyim.
Annem babamla konuşuyor. Bir müzik geliyor değil mi? Ama ben nereden geldiğini bilmiyorum. Koyuyorum bunları da. Ya bu arada çok teşekkür ederim. Bir koyuyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.